Merhaba arkadaşlar, günaydın. Ebebek mağazalarında katılım sayısına göre, talep sayısına göre kaç lot düşer? Ne kadar para yatırmamız gerekiyor? E-Bebek'te uzun vade mi, kısa vade mi, tavan bozunca satalım mı? Bunları konuşmak istiyoruz. Ebebek mağazasıyla yakından ilişkili, öyle yakında halka arz olmuş bir şirketimiz olmadığı için bu hafta halen tavanları devam eden Baydöner'in grafiğiyle açıyoruz. 5. tavanını yaptı arkadaşlar. Gayet güzel. Yani sosyal medyada dalga geçiliyor. İşte dönerciden işte halka arz mı olunur, dönerciden şirket mi olur, hisse mi olur? Arkadaşlar onu bilançolarda göreceğiz. Bakalım nasıl bir karlılık olacak. Halka arz analiz profilinde paylaşılmış. Bakın arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Ebebek arzı tahminen ne kadar verecek? 46 lira 50 kuruş. 19 milyon 200 bin lot dağıtım olacak. Salı, Perşembe ve Cuma günü talep toplaması var arkadaşlar. Şuradan size soruyorum. Sizce kaç kişi katılır? Tarihi rekor neydi? Enerji 2 milyon 800 bin, 2 milyon 650 bin. İzdemir Enerji yine 2 milyon 650 bin civarındaydı. Sizce 2 milyon 500 bin katılım olur mu arkadaşlar E-Bebek'te? Bakın borç yok. Bakın arz geliriyle yapılacak güzel şeyler var. Yeni mağazacılık var. Bence talep yüksek olacak. Yani en kötü ihtimal bence 2 milyon 200, 2 milyon, 2,5 milyon gelir mi? Gelir. 10 lot 465 TL. Bakın şurada hemen Sayın Salakoğlu da paylaşmış. Ebebek bireysel yatırımcıya 19 milyon 200 bin adet pay tahsis edilmiştir. 2,5 milyon yatırımcı arza katılması halinde 7-8 lot dağıtım olacaktır. O da 372 TL'ye denk geliyor diyor. Evet bakın 2,5 milyon lot 372 TL 8 lot. Benim düşüncemle 10 lot gelir arkadaşlar. Kafadan rahat 10 lot. Ben beklerim. Ne kadar yatırırım? 10 lotu zaten 465 lira. 465 lira yatıracağım ya 1000 lira ayırırım. Ya. 1000 lira bir köşede dursun. Ebebek mağazasının, Ebebek halka arzının katılımına girerim. Param varsa 2000 lira atarım. Niye olmasın? Çünkü ben Ebebek mağazasında az önceki sizle paylaştığım onaylı izahatnamede söylediğim gibi Ebebek benden rahat bir şekilde bir yılımı kazandı. Bir yıl ben E-Bebek'te kısa orta vade, yani kısa orta vade bir yıl boyunca yatırımcı olmaya karar verdim arkadaşlar. Gidişata göre E-Bebek'teki vademi uzatabilirim. Uzun vade güzel bir mağazalar, <clears throat> güzel bir şirket, karlılığı yüksek, sektörde gayet ismi var, markası var. Bence güzel. Niye olmasın? Ebebek bir köşede dursa kötü mü olur? Yani ben halka arzlardan bakın açık konuşacağım size. Bu bir Baydöner değil ki. Bu bir ofis yem değil ki. Yani bu bir katılım evim değil ki. Bu bir GYO şirketi değil ki. Kuzu GYO değil ki. Ebebek mağazalarını hepimiz yıllardır görüyoruz. Biz de bugüne kadar o kadar çok para akıttık ki bu mağazalara artık karşılığını almanın vakti geldi diye düşünüyorum. Ebebek için ben Kısa orta vade yatırımcı olmak istiyorum. Cüzi bir miktar belki tavan bozduktan sonra eklemeyi de düşünebilirim. Yine zaten sizlerle paylaşırız. Bu hafta halka arzlar videosundan geçemedik ne yazık ki. Ne yazık ki demeyelim de SPK sağ olsun üst üste vere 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 biz de bir türlü fırsatını bulup başka hisselerle ilgilenemedik. Bakalım bu hafta sonu boşluğumuz olursa başka hisselerle, portföyümüzdeki hisselerle, uzun vade düşündüğümüz hisselerle ilgili sizlerle videolar paylaşırız. Ebebek güzel arkadaşlar. Dediğim gibi kısa orta vade düşünebilirim. Bilançolara bakarız, gelen bilançolara. Ebebek bugüne kadar bizden bir hayli ciro yaptı. Bundan sonra da biz onlardan şöyle bir kar payı alır mıyız? Göreceğiz bakalım arkadaşlar. Ebebek güzel. Beğendim. Bakalım. Tekrar görüşeceğiz.